Merhaba herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Güzel enerjilerdesinizdir. Beni sorarsınız, ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir aklınızdaki insana bakmak istiyorum. Neler düşünüyor, hangi enerjilerde, bunlara birlikte bakalım istiyorum. Sizleri de bekletmeden başlayalım isterseniz. Bakalım aklımızdaki insan şu anda bizimle ilgili ne düşünüyor? Üç tane seçeceğiz. Kolektif bir açılımdır. Üzerimize uygun almamız yeterlidir. Ona göre dinleyebiliriz. Ee, herkes dinleyebilir yani açılımlarımı. Evet, şimdi başlayabiliriz. Burada e, ilk olarak bakın üçüncü bir insanı verdi partneriniz. Diyor ki korktuğunu biliyorum. Korkarım hayatımda başka biri olabilir. E, korkarım karımı, kız arkadaşımı bırakamayacağım. Lütfen dur. Sadece ben ve sözde öteki için mi endişeleniyorsun? Varoluşum hayatındaki tüm amacın mı? Yani bakın burada şimdi aklınızdaki insanın e, hayatında üçüncü birisi olabilir arkadaşlar. Ama e, bunu zaten biliyor olmanız lazım ya da şüphe ediyorsunuz. Bu, bu bunlar için geçerli. Şimdi biz ya şüphe ediyoruz, e, bize karşı bir tepki veriyor, şüpheli bir durum veriyor. E, ya da partnerimizin hayatına zaten işte ya kız arkadaşı var ya da evli ama bunları bırakmayacak bu insan. Yani burada bırakamadığını söylüyor. Özellikle geçmişsel enerji, gerçi ilk kart olarak bakıyoruz ama e, şunu söyleyebilirim ki burada aranızda belli bir üçüncü bir şahsın olduğunu söylüyor. Bir kadının olduğunu ve sizin bundan şüphelendiğinizi, ama diyor ki yani tek ben miyim senin hayatındaki amacın? Tek bu mu? Yani biraz kendine odaklansana. Hani e, bu kadar çok takma enerjisi geldi çünkü burada. Ve e, birazcık daha hayatına odaklanabilirsin diyor. E, bu dediğim gibi hem şüphelenenler için böyle bir şey var. Doğru hissediyorsunuz. Hem de zaten bilenler için var. Yani bunu burada öğrenemezsiniz zaten diğer türlü. Yani öyle bir açılım yapmadık. Genel düşüncesine baktığımız için. Ee, onu özel danışmanlıklarda öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kişiye özel danışmanlıklardır. E, bu danışmanlıklar e, hepinizin yararlanabileceği şekilde var. Ayrıyetten zaman veriyorum, gün veriyorum, e, tarih veriyorum, burçtur, şudur, hepsi var ama bunlar özel danışmanlıklarda kişi kişiye özel olarak olması benim için daha gönül rahatlatıcı oluyor. Ve bunu söyleyebiliriz. Devam edelim bakalım. Evet bakın kök çakrasında blokaj geldi. Şimdi e, burada e, kök çakrasında blokaj veriyor. Yani diyor ki partnerinizin üç adım ileri bir geri e, gider tavırları kafanızı çok karıştırmakta. Yani bu insan size dair bir etkileşimi var. Orada olduğunu biliyorsunuz. Evet bazen geliyor bazen geri gidiyor. Orada var ama sanki yok gibi. Böyle biraz kök çakrasında blokaj olduğunu söylüyor.
Ama bu şekilde davrandığı için kendisi de aslında üzgün diyor. Sıkıştığı an ortadan yok oluyor. Ee, sizin için duyguları gayet güçlü fakat şu anda bir takım engelleri var. Ona biraz zaman tanıyın, hayatının merkezindesiniz. Şimdi bakın burada e, kök çakrasında blokaj olduğu için de kendi hayatıyla ilgili daha böyle bir ilişkiye ciddi olarak bakabilmek, kendini oturtabilmekle ilgili belli takım konuları var ve e, şunu söyleyebilirim ki burada e, bu insanın engelleri var her durumda. Bu, e, bu bazılarınız için bir engel, bazılarınız için olmak zorunda değil ama şunu söylemek istiyorum. E, burada e, her türlü partnerinizin bu şekilde davrandığı için kendisi de aslında çok mutlu olmuyor ama e, bir sıkışma enerjisi içerisinde. Yani burada sıkıştığı an sizden uzaklaşıyor. Çok fazla ileriye gidemiyor. Yani size karşı bir akışı var. Gelmek istiyorum, kendimi belli etmek istiyorum ama çok fazla da ileriye gidebilecek gücüm yok. Çünkü içinde blokajlı. Ne yapması konusunda tıkanık. Engelleri var ama hayatının içinde, merkezine koymuş durumda size dair konuları. Ona birazcık daha zaman tanıyın diyor. Ee, onu söyleyebilirim burada. Bakın diyor ki kendimi yüksek bir e, beklenti baskısına maruz bırakıyorum. Parlamak istiyorum, kıskanılmak istiyorum, çok başarılı, çok tanınma istiyorum ama arkasındaki gerçeği görmek istemiyorum. Çünkü o zaman aslında sevilmediğimi fark ederim. Ya şimdi burada bir maske durumu var bakın. Birazcık daha hayattan yükselmek, kariyerini yükseltmek, daha güçlü olmak ya da dik durmak. Yani burada hani potansiyel olarak kendimi çok düşürmek istemiyorum. Ben de güçlü durmak istiyorum açıkçası. Kendimi çok fazla belli edersem, maskemi indirirsem bu sefer sana bana karşı ilgin gidebilir. Belki o kadar çok merak edem etmezsin, ilgin kalmaz gibi bir düşünceye hakim olarak gözüküyor. Ama buradaki kök çakrası e, tabii ki de blokaj olarak güzel değil. Çünkü zaten e, ciddi bir ilişki için kök çakrasına da bağlanmanız gerekiyor. Bunun birazcık daha çözülmesi gerekiyor arkadaşlar ki size karşı bir ciddi adımlarla gelsin. O yüzden birileri bir geri gidiyor, onu söylüyor. Üçüncü insan içinde şu anda hayatında belli biri varsa bunu bırakmayacak. Ee, şu anda bırakacağını söylemiyor. Ve hatta bu konuya karşı çok fazla takmamanız gerektiğini söylüyor. Şüphe edenler içinde e, doğru hissediyorsunuz. Evet, bu insanın hayatında birisi var şu anda. Onu söyleyebiliriz. Peki devam edelim.
Hmm. Bakın şimdi e, bu insanın bir takım pişmanlıkları var size karşı. Burada mutsuz olduğunu görüyorum. Özellikle bu üçlü durumdan aslında pişman ya da ufak tefek burada çapkınlıklar da olabilir ama ya da yaptığı haksızlıkları söyleyebiliriz. Burada e, bir pişmanlığı var. Geçmişi düşündüğü zaman da size karşı içi rahat değil ve huzursuz. Size karşı belli pişmanlıkları var ve e, pişman olduğunu söylüyor, mutsuz olduğunu söylüyor ve üzgün olduğunu söylüyor burada. Bir üzüntü, bir melankolik içinde. Ama bu e, şu değil, yani sizinle bağlantı kurması için bir engel değil. Burada bağlantı da kurabilir, size gelebilir. Hala aranızdaki bağlar kopmamış ya da bu insan istese, yani sizinle etkileşim kurabilecek insan. Şu anda buna bir imkanı var, şu anda buna bir durumu var ama bu insan birazcık daha pişmanlık içerisinde ve e, kendisini mutsuz hissediyor. Ama bu sadece size karşı değil, hayata karşı da öyle. Yani böyle bir e, keder durumu, mutsuz olmak, hiçbir şeyden keyif almak, e, zaten kaybettim moduna girmek, kendi içine çekilmek ve geçmişi düşündüğü zaman da özellikle bakın buradaki e, ilişki, yani birlikte bir şeyler yaptığınız dönemler, birlikte bir şeyler paylaştığınız dönemler ve karşılıklı o e, bu önümüzdeki enerjiyle birlikte, yani tutulmayla da birlikte bu duyguların daha yüzeye çıkacağını söylüyor. Karşılıklı bir şeyler olmak, belki beraber bir şeyler içtiğinizde, sohbet ettiğinizde ya da o alma verme dengesi içerisinde olduğunuz zamanlarda bir takım e, duygular içerisinde olduğunu ve üzüldüğünü söylüyorum. Ayrıca hayatında birisi olanlar için de bu duruma karşı üzgün, e, mutsuz bir durumda ama e, pek de fazla bir şey yapabilecek konumda gözükmüyor. Onu söyleyebiliriz burada. Ve bakın sizin enerjiniz çok fazla yükselmiş. Partnerin gözünde imparatoriçe enerjisindeyiz. Çok fazla beylik ve bere- bereket içerisindeyiz. Ama biz partnerimize maddi yardımda e, bulunanlarınız var. Ve bu noktada sizin çok bolluk ve berekette olduğu için oluyor. Ama bunu yapmanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Eğer gerçekten çok iyi bir insansa ya da karşılığını veriyorsa tabii ki de, ama diğer türlüsünü bence çok da fazla girişmeyin. Ama burada size çok fazla bereketli, bolluk enerjisine geçmiş ve yükselmiş açıkçası. Ee, öz değerde de gördüğünü söylüyor. Ve e, sizinle tekrardan bir e, kutlama içerisinde vakit geçirme isteği var ama bakın burada partner birazcık daha dışa dönük geliyor. Yani e, işte gezmek, içmek, arkadaşlarla ta- takılmak, dışarıya yönelik olmak, farklı insanlarla yapmak, böyle e, konuşmak tarzı. E, güncelinde bu enerjiler daha çok hakim ve burada net bir karar verecek. Bakın bu özellikle aranızda e, sırlar var ve bilmiyorsunuz. Burada saklanılmış sırlar var, e, gün yüze çıkmamış taraflar var ve bunlarla ilgili bir aydınlanma, ilahi adalet olacak. Bakın yani burada Olumsuz durumlar yaşamışsınız ve e, içinize dökmüşsünüz. Bazılarınız böyle ritüel de yapmış olabilir ya da böyle dilek dilemek, içini dökmek, kendini yapmak. E, ve burada hatta beyaz tüyler de görüyor olabilirsiniz bu aralar ya da görecek olabilirsiniz işaret olarak ama bakın şunu söyleyebilirim. Burada ilahi bir adalet olacak. Yani bu insanla birlikte sistemsel bir ilahi bir adalet ve net bir keskin bir e, başlangıç olacak burada. Devam edelim. Evet. Şimdi bakın burada e, şunu söyleyebilirim. Şunları alalım. Burada bir zafer durumu var. Yani partnerden size gelecek olan bir e, haber olacak. Ama bu haber güzel bir haber olacak ve e, tatmin olacaksınız. Ve bu insan için de işte beklediği bir şey varsa olumlu olarak cevabını alacak. Olumlu bir sonuç alacak. E, durumu toparlayabilecek ve e, olumlu tutumlara doğru gidebilecek olarak gözüküyor. Burada bir zafer durumu var ve pozitif bir şekilde. Ve bakın burada e, bu insanla aranızda eğer iş bağlantısı varsa toplumda da bir görüşme, bir hissetme durumu olacak. E, bu insan e, toprak grubundan olabilir, boğa, başak, oğlak olabilir. Haritası da bunların ağırlıklı olabilir. İnatçı ve e, kendi dediğinden çıkmayan, daha çok maddesel dünyayı düşünen bir insan da olabilir. Ama burada e, hala elindeki değeri tuttuğunu ve bunları daha masaya yatırmadığını, yerinde durduğunu görüyoruz. Yani bu özellikle e, size karşı bir haberleşme olacak ama genel enerjisinde yine daha mantıklı davranacak. Yani bu haber atması o yapısını henüz değiştirmeyecek. Zaten burada daha çok kök çakrası çıkmıştı. Ve burada e, size karşı bir haber gelecek ama burada ki haber e, böyle biraz internet aracılığıyla olabilir, farklı bir insandan olabilir. Direkt e, bu insandan ayrı bir haber duymak ya da bir şey hissetmek farklı yerlerden de olabilir. Size bir haber ulaşabilecek. Ama hani şöyle düşünün, e, bu insanla bağlantılı olabilir. Yani ortak arkadaşınız varsa öyle e, ya da ama bu haber ayrı. Şimdi bu aklınızdaki insandan ayrı bir haber gelecek de onunla ilgili ayrı bir şey duyabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Bu dediğim gibi şey de olabilir. Kendinizin araştırdığı şeylerden görmek gibi bir takım haberleşme enerjisi içerisinde olacaksınız. Ve bakın burada bir gidiş enerjisi var aslında. Yani Her şeyi arkasında bırakmak ve gitmek gibi. Bu ne biliyor musunuz? Yani hani benim için bir şeyler istiyorsan gerçekten fedakarlık yap kavramı gibi bir şey. Bu noktada bu insan bunu henüz yapabilecek noktada değil. Zaten bunu da yapamayacağını söylemişti. Ve burada daha çok yine de bir eylem atma potansiyeli var ve size karşı bir kutlama enerjisinde olmak, bir tamamlanmak, zaten dünya kartıyla da birlikte gelmiş bir tamamlanmak enerjisi içerisinde olmak istediğini söyleyebiliriz. Ama burada e, sorun şu, partnerinizin size geldiği noktada gerçekten blokajları çözülmemiş olacak. Yani bir geliş, bir eğlenmek ve başka kanallardan da böyle bir haberleşme durumu olacak da buradaki enerjide partnerinizin henüz daha oturmamış olarak gelmesi. Ama yine de size karşı e, bu aralar bir ileri bir iki geri gibi davranması enerjisi içerisinde olacaktır. Bunları e, zaten burada da görmüştük. Burada hala maske taktığını söylüyor. Bu konuda henüz bir çözüm yok. Ama e, bu şekilde size bir haberleşme durumunun olabileceğini söylüyor. Evet, bugünlük açılımımız bu şekildeydi. E, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.